Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Değerli izleyenler, Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam Efendimizin hatibi olan Sabit bin Kays sert tabiatlı biriydi. Bir gün öfkesine yenik düşmüş ve eşiyle girdiği bir tartışmada ona vurmuştu. Kadıncağızın kolu kırılmıştı. Abdullah İbni Übey'in kız kardeşi olan Cemile isimli bu hanım yaşadığı olayı gizlemeyerek derdini erkek kardeşiyle paylaştı. Evliliğini böylesine eziyetli şartlarda sürdürmek istemiyordu. Duruma müdahale edilmesi gerektiğini düşünen kardeşi derhal Resulullah'a gelerek şikayette bulundu. Zaten kendisi de daha önce Hazreti Peygamber'e gelerek artık Sabit'e tahammülü kalmadığını söylemişti. Bunun üzerine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Sabit'e haber göndererek onu yanına çağırttı. Eşinden alman gereken muhalaa bedelini, yani kocasından ayrılma talebi karşılığı ödeyeceği parayı al ve onu serbest bırak buyurdu. Sabit peki diyerek kabul etti. Resulullah Cemile'den bir hayız süresi beklemesini ve sonra ailesinin yanına dönmesini istedi. Kur'an-ı Kerim'de bir taraftan evlilik teşvik edilmiş, diğer taraftan ömür boyu birlikte yaşamaya karar veren eşler arasında karşılıklı sevgi ve saygının zamanla daha da büyüyüp artacağı vurgulanmıştır. Eşlerin birbiri için elbise konumunda olduğu belirtilerek evlilik ilişkisi mecazi anlatımla ortak bir elbiseye benzetilmiştir. Yine Kur'an-ı Kerim'de eşlerin karşılıklı anlayış ve fedakarlık içinde evlilik hayatını sürdürmeleri, birbirlerinin haklarına saygılı olmaları, birbirlerine güzel davranmaları ve yükümlülüklerini yerine getirmeleri, hayatın sevinçleri yanında sıkıntılarını da paylaşmaları istenmiştir.
Hz. Peygamber'in hadislerinde de evlilik teşvik edildiği gibi eşlerin dini, ekonomik ve sosyal konum bakımından denk olmasının önemine dikkat çekilerek evliliğin ömür boyu sürmesinin hedeflenmesi gerektiği belirtilmiş, haklı bir sebep olmadan eşlerin evlilik birliğinin bozulmasına yönelik tasarruf ve taleplerinin hoş karşılanmadığı ifade edilmiştir. Ebgabul halali ilallahi azze ve celle et-talaku buyurmuştur Hazreti Peygamber. Yüce Allah'a en sevimsiz gelen meşru işlerden biri boşanmadır. Bununla birlikte bazı çiftler arasında geçimsizliklerin ortaya çıkması ve geri dönülemez bir noktaya gelinmesi mümkündür. Evlilik hayatının çekilmez hale geldiği ve evlilikten beklenen amaçların gerçekleşmesinin çok zor olduğu bu gibi durumlarda eşler arasında nikah bağının sona erdirilmesi gündeme gelir. Zira yukarıda serdettiğimiz hadis-i şerifte de böyle bir durum meydana gelmiştir. Bu durumda koca veya kendisine talak yetkisi verilmiş kadın tek taraflı iradesiyle evlilik ilişkisini sona erdirebilir. Kendisine bu yetki verilmeyen kadın ise muhalaa yoluyla veya mahkeme kararıyla eşinden ayrılabilir. Sözlükte elbiseyi çıkarmak, soyunmak, ayırmak gibi anlamlara gelen hulu, fıkıhta kadının belli bir bedel vermesi karşılığında kocanın ayrılmaya razı olması üzerine evlilik bağından kurtulmasını ifade eder. Karşılıklı anlaşmayla gerçekleşmesi sebebiyle bu işleme muhalaa adı verilir. Cenab-ı Hak cümlemizin evlerinin, ailelerinin içerisine mutluluk, huzur ve saadetler ihsan eylesin.